Çekiciyi yarı römorka takma ve sabitleme işlemi. Çekiciyi yarı römorka takma ve sabitleme işlemi. Değerli sürücülerimiz, yarı römorku çekiciye bağlarken ve sabitlerken aşağıdaki adımları eksiksiz uygulamalıdır. Hazırlık ve güvenlik. Çekici ve yarı römork düz ve güvenli bir alana park edildikten sonra takma ve sabitleme işlemine başlanmalıdır. Park frenlerini çekin ve çevrede güvenli bir çalışma alanı oluşturun. Yarı römorkun destek ayaklarının landing gear standart seviyede olduğunu kontrol edin. Yarı römork üzerindeki kırmızı park butonunun park konumunda olduğunu doğrulayın. Bağlantı kontrolleri. Yarı römork üzerindeki king pin ve çekicideki fifth wheel, 5. tekerlek mekanizmasının açık konumda olduğunu kontrol edin. Havalı fren hatları, elektrik bağlantıları ve ABS sistem bağlantılarının hasarsız ve hazır olduğundan emin olun. Çekiciyi yarı römorka yaklaştırma. Çekiciyi yavaş, ağır ve hizalı bir şekilde römorka doğru geri getirin. Kingpin'in fifth wheel ile tam olarak hizalandığını ve düzgün şekilde oturduğunu görsel olarak doğrulayın. Çekici römorka yaklaşırken herhangi bir engel veya uyumsuzluk olmadığını kontrol edin. Bağlantıyı sabitleme. Çekiciyi römorka tamamen yerleştirdikten sonra kingpin kolunu kilitleyin. Çekicinin yol seviyesini yarı römork ayarlarının boşa çıkacak şekilde yavaş ve kontrollü yükselterek kingpin'in kilitli olup olmadığını kontrol edin. Havalı fren hortumlarını, ABS sistem hatlarını ve elektrik bağlantılarını çekiciye bağlayın ve askılara düzgün şekilde asın. Yarı römorkun destek ayaklarını yavaşça yukarı kaldırarak çekiciye yük aktarımını sağlayın. Son kontrol. Tüm bağlantı noktalarının sabit ve güvenli olduğundan emin olun. Frenlerin ve ışıkların çalıştığını kontrol edin. Araç ve römorkun yola çıkmaya hazır hale geldiğini doğrulayın. Güvenlik notu: İşlem sırasında acele etmeyin. Her adımı dikkatle ve sırayla uygulayın. Hasarlı hortum, kablo veya mekanizma ile kesinlikle işlem yapmayın. Destek ayaklarını ve tüm bağlantıları yavaş ve kontrollü şekilde hareket ettirin. Bağlantıdan emin değilseniz yola çıkmayın. Güvenlik her zaman önceliktir. Teşekkür eder, güvenli sürüşler dileriz.